Evet canlarım, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi vejetatif üremedeyiz. Vejetatif üreme görünce aklınıza bitki gelsin. Sadece bitkilerde gözlenecek, tamam mıyız? Bitkilerde görülen ve mitoza dayanan ve yenilenme esasına dayanan bir üreme şekli buradaki e, vejetatif ürememiz. Bitkilerin bakın gövde, dal, yaprak gibi kısımların köklendirilmesiyle yeni bitki oluşuyor. O yüzden biz buna vejetatif üreme diyoruz. Ki zaten vejetatif de e, bitkinin hani e, polenimiz var bakın, generatif ve vejetatif çekirdek diye. E, generatif çekirdek döllenmeyi sağlarken vejetatif çekirdek mesela tüp oluşturuyor ya. E, o yüzden vejetatif üreme de e, bitkinin kısımlarını oluşturmak demek. Kısımları yani öyle bir aklınıza kalabilir. Ana bitkiyle aynı kalıtsal yapıya sahiptir. Çünkü bu bir zaten mitoz, yani bir eşeysiz üreme mantığıdır gençler. O yüzden ana bitkide çeşitlilik gözlenmez. Ve tarımsal değeri yüksek olan bitkiler de bitkilerin üretilmesinde kullanılır. E, tohum oluşturma özelliğini kaybetmiş muz, çekirdeksiz üzüm vejetatif yolla çoğaltılabilir. İstenilen özellikteki bitkilerde kalıtsal özelliklerin korunmasını sağlar. Nesli tehlikede olan türlerinde üretilmesini sağlar. Hani soru sorarsa vejetatif üremenin bitkiler üzerine ya da e, tarım üzerine öz şeyi önemi nedir diye e, bu özellikler aklınıza gelsin. Aynı kalıtsal özelliğe sahip, tarımsal değeri yüksek olan bitkiler üretiyorsun. Çekirdeğini ya da tohum özelliğini kaybetmiş bitkiler üretiyorsun ve istenilen özellikteki kalıtsal özelliklerin korunmasını sağlayacaksın. Nesli tehlikede olan türleri de ne yapıyorsun? Koruma sağlıyorsun. Tohumla üremeye göre gençler vejetatif ürememiz daha kısa sürede ve sabit çevre koşullarına dayanıklı ya da uyumlu bireyler üretilir. İstenilen özellikle bol ürün üretilmesi olayını biz vejetatif üreme deriz. Zaten eşeysiz üreme ya mantığı. Eşeysiz üremede neydi? Sabit çevre. Eşeyli üreme derse değişen çevreydi zaten. Karşımıza bunlar gelecek. Şimdi vejetatif üreme kimlerde görülüyor? Yumru gövde ile üreme, sürünücü gövde ile üreme, soğanlı üreme, rizomlu üreme, daldırma, çelikle, aşılama ve doku kültürü gibi birçok çeşidi vardır vejetatif üremenin. Şimdi yumru gövde ile üremeye baktığımız zaman yumru gövde deyince aklınıza abi patates gelsin, tamam mı? Daha çok. Ki yer elmasında da görülecek ama patates ve yer elması. Yumruların üzerinde bulunan gençler gözler, yani şu gözlerin ismi nodyumdur. Nodyum kısımlarına gelişen sürgünler yeni birey oluşturacak. Bak burada da var göz, gözenekler. E, bu yumru gövde ile üremenin örneğidir. Yani e, patateste görülür gençler. E, ana bitkinin üzerindeki gözlerden ya da nodyumlar bak gelişerek yeni bitki oluşturacak.
Sürünücü gövde dersi adı üstünde sürünüyor. Bitkilerin toprak üstünde sürünen gövdesine stolon ismi verilecek. Bak şu stolon, gördük mü? Sürünücü bitkilerde ana gövdeden gelişen dalların toprağa temas ettiği bölgede yeni bitki oluşacak. Bak gidiyor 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 toprağa tutundu, köklendi. Gitti gitti toprağa tutundu, köklendi. Gitti gitti toprağa tutundu, köklendi. İşte çilek ve sarmaşıktaki üreme çeşidimiz sürünücü gövde ile üremenin en güzel örneğidir. Derse ki size soğanla üreme. Soğanla üremede bitkinin toprak altında uzanan kalın gövdesine soğan adı verilir. E, uygun koşullarda kök ve sürgün kısmı oluşmaya başlar. Buna da soğanla üreme denilir. Bak şu şekilde. Ki biz de zaten soğan diyoruz ya, evimizde kullandığımız, yediğimiz, her şeye kattığımız. Zambak, sarımsak, lale, soğan. Bunlar gençler soğanla üremenin en güzel örnekleridir. Rizomla üreme dersi. Bir çeşit toprak altı gövdesidir gençler rizom. Mitozla çoğalırlar. Uygun koşullarda yeni bitki oluşturursun. Peki bu bak rizom kim? Ayrık otu ve zencefil. Evimizde kullandığımız. Bunlar da rizomla üremenin en güzel örnekleri. Daldırma yöntemiyle üreme dersi. Bakın bitkinin yan dallarından birinin alıyorsun, bitkinin ucunu toprağa sokuyorsun bak. Sokmuşlar. Bu olaya daldırma diyoruz. Adı üstüne dalıyorsun ya, hop daldı. Bak hop toprağın içine daldı. Buna biz daldırma yöntemi diyeceğiz. Gömülen dal köklendiği zaman bak kökler çıkacak. Köklendiği zaman ne yapıyorsun? Şu bağlantıyı kesiyorsun. Artık ne oldu? Yeni bitki oldu. Ama hangisine benzedi? Ana bitkiye benzedi. Daldırma yöntemi. Kimlerde görülür dersek bakın portakal, mandalina, asma, işte fındık, böğürtlen, bunlarda görülen yönteme biz daldırma diyeceğiz. Hop toprağın içine daldın. Bağlantı sonra köklendi. Bağlantıyı ne yapacağız? Keseceğiz. Bu da daldırma yöntemimiz. Çelikle üreme dersi e, bitkinin kök, gövde, yaprak kısımlarından gençler alınan parçalara çelik ismini vereceğim. Çeliklerin uygun koşullarda köklendirerek yeni bitki oluşmasına zaten çelikli üreme adını vereceğiz. Bakın ana bitkim var. Ana bitkiden şurayı kestim, köklendirdim suyun içine. E, kesilen dal parçası. Sonra götürdüm toprağa diktim. Zaten bu şeyde görmüşsünüzdür ya. Bu günlerde, altın günlerinde ya da kısır günlerinde. Anneniz oturmaya gittiği zaman ya da işte kadınlar size geldiği zaman ya çiçeğin çok güzelmiş, bir parçasını alabilir miyim? Bir yaprağını verir misin? Bir dalını kopartabilir miyim muhabbeti olur ya. Ne yaparsın? Ana bitkiden kopartırsın. Anneniz getirir bardağın içine ya da bir herhangi bir şeyin içine koyar. Önce köklendirir bunu. Sonra yeni bitki elde eder. Ee, erik, söğüt, kavak, elma, menekşe de gençler bu şekilde büyüdüğünü bilin. Bak küçük parça yaprak köklenmiş, büyüyor. Bak kocaman bir menekşe elde ettim.
Çelikli üremede de zaten kısa sayıda çok sayıda yeni bitkiler elde edilir. Aşılama dediğimiz olay gençler şu. İki bitkinin parçası kaynaştırılıyor. Aşı. Ee, şöyle düşün. Aşının mantığı da o zaten. Başka bir canlının geniyle senin genin karşılaştırılıyor ve eşleşme oluyor ya. Burada da öyle. İki bitkinin parçası kaynaştırılıp tek bir bitkiymiş gibi büyüyebilecek bir şekilde aşılama, birleştirmesi olayıdır. Bak aşı var, anaç bitki var. Anaç bitkiyi kesiyorsun gençler. Hatta şöyle düşünebilirsiniz. Bak dalına da yaparsın. Böyle kestin. Karşıdaki dalı da böyle kesiyorsun. Ve uçları birleştiriyorsun. Bak yeni bitki çıktı. Bu arada yeni bitki bu aşıya benzeyecek. Bunu da bilin. Aşılama yönteminde kaliteli ürün veren bitkiden alınan dal parçasına aşı adını vereceğiz. Aşılama yapan bitkinin alt kısmına da anaç. Yani anaç şu. Bu da aşı. Aşılama yönteminde mantık şu gençler. Şunu bilin. Yeni oluşacak üst dallar aşının özelliğini taşıyacak. Kök ise ana bitkiye ne yapacak? İşte su ve mineral sağlayacak. Doku kültürü ile üreme dersi. Genç bitkinin kök, gövde gibi bölünme yeteneği olan hücrelerini uygun besi ortamında çoğaltıyorsun. Ee, ve yeni bitkiler elde edilmesi olayına doku kültürü denilecek. Doku kültürlerinin besi ortamında çoğalması sonucu oluşan bitki kitlesine kallus adını vereceğiz. Bak şunlar kallus mesela. E, soyu tükenmekte olan bitkilerin korunmasında işte ya da ticari değeri olan yüksek bitkilerin korunmasında gençler elde edilmesinde daha çok doku kültürü kullanılır. Çünkü çoğaltılması hızlıdır. Tamam mı? O yüzden doku kültürü yöntemiyle çoğaltırsın. Ya buğday, pirinç, orkide, gül, zambak ki orkide daha çok bu yöntemlerle çoğaltılır. Doku kültüründe bakın bir örneğimiz var. Ee, bir tane havuç var mesela diyelim. Havuçtan doku örnekleri aldın üzerinden. Ee, bu doku örnekleri önce işte petri kutusunda büyütülecek. Sonra kültür ortamındaki hücreler bitki fidecikleri oluşturacak. Bakın şu şekilde çoğalmaya başladı hücreler. Sonra kültür ortamında bitki fideleri bekletiliyor ve yeni bitkiler oluşuyor. Yeni bitki ama ana bitkinin aynısı. Burada bakın farklılaşma var. Ama buradaki farklılaşma şu. Ee, ana bitki var ya, ana bitkiyle aynı. Farklılaşma dediğin çeşitlilik değil. Sadece olay şu. Bir hücrem var ya, bu hücreden kök çıkacak, gövde çıkacak, yaprak çıkacak, işte çiçek çıkacak, dallar çıkacak. O yüzden farklılaşma mantığı kullanılacak. Bunu da bilin. Kendinize iyi bakın gençler. Eşeysiz ürememiz bu kadar. Sağlıcakla kalın.